İyi günler arkadaşlar, BigPyro Game'deyiz. Karşınızda Burak var. BigPyro ile Terraria'nın dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Hayret, doğru söyledim bu sefer. Ee, her neyse. Ne haber kanki? Ee, tamam saçmalıyorum ben. Ee, Terraria'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, nerede kalmıştık ona bakalım. Gel abi. Buyur abi. Gel. Herhalde bu bölümde e, maden inecektik. Güzel madenler bulmuştuk. Aa, evet. Doğru abi. Güzel madenler bulmuştuk. Maden yapmamız gerekiyor. Hop. Neyse. Benim boş işlerim her zamanki gibi. Ee, e, arkadaşlar bu e, benim laptop işi. Onu açıklayayım ilk olarak. İlk olarak. E, benim laptop işi Ağustos'un sonuna bile sark kadar bile sarkabilir. Ee, annem okul yerleştirme işleri bitince alacağını söyledi bana. Ve dediği laf direkt şuydu. Gerekirse takside ver, takside alırım, yine de alırım sana yavrum. Sen en iyisine layıksın dedi. <laughs> Verdi gazı bana. Ee, o zamana kadar ne yapacağız arkadaşlar? O zamana kadar aklımda üç seri var benim. Çağrı tabii bir, e, bir iki Minecraft videosu uploadlarsa e, uploadlar. Şunu upload, şunu çekeceğim, bunu çekeceğim. Tık yok. Ee, diyebileceğim bir şey de yok. Skyblock serisi zaten bitti. O diğer videoyu da uploadlamadı Çağrı, onu söyleyeyim ben. Ee, bir son bir Skyblock videosu kaldı elimizde kalan. Ups. Ee, onun haricinde yeni şey başlayacağız. Abi ya katil yapıyorsunuz bunu Allah rızası için ya. Allah rızası için bir susun. E yeter be. Bakmayacağım ama. Yaz abi yaz yaz. Çökert çökert. Gel. Gel yavrum gel. Gel yavrum gel. Çatırt. Neyse biz ağaç katliamına devam edelim. Ee, şu kısma ineceğiz işte. Aslında buradan bir yol yapabilirim ben. Mantıklı olur aslında. Ee, neyse gece oldu zaten. Ama şey ineriz ya, aşağı ineriz, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ö- özür dilerim arkadaşlar. Evet, müzik de değişti. Ee, fazlasıyla demir bulmamız ee, ve demirle direkt demir kılıç yapmamız gerekiyor. Elimde kılıç gerçekten bir işe yaramıyor desem yeridir.
Abi. Çok iyi. Mükemmel abi. Gerçekten mükemmel. yirmi yedi tane torçumuz var artık olduğu kadar. Şunları toplayalım hemen. Hop. Swiftness, Swiftness Potion ne işe yarıyor abi? Daha ilk önce tabii bir şey yapmam lazım. Ha. Ha, e, hareket hızını yüzde yirmi beş arttırıyormuş. İyiymiş abi. Şuriken mürüken geldi de abi. Şuriken kullanmıyorum ki ben. Yay, chest buldum. Glow stick altmış beş tane. Lootla abi hepsini. Gel abi gel. Biraz daha gel. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ne kadar az vuruyorum. Hocam şöyle ikili vurmak da olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Mükemmel. Ee, almayacağım. Yeee, ikinci chest. Ne diyeyim abi? Ee, De-, Demon Eye geldi. O yüzden e, pickaxe'e geçmek zorundayım. Hop, şunu şöyle yapayım. Abi, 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 abi hızlı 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 hızlı. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Ee, ölür müsün abi? Tak. Bottle var. Shine Potion. Abi niye düştü bir an F P S ki? Gel abi gel, gel. O bug'ı da koy. Araya sıkıştırdım da sizi. Canımız da geldi. Şu arka, şu mübarek arkadaşı öldürebilmek için yet-, e, savurmamız gerekiyor biliyorsunuz. Ben bunu niye açıklıyorum? Aa, hiçbir şekilde <laughs> bilmiyorum. Ve tabi zıplamamla öldüm. Oynamaya devam etsen. Ee, arkadaşlar benim, ee, ne diyordum ben? LOL ne, ne dediğimi unuttum. La kapıyı kapatsana mübarek. Hem la diyorum hem mübarek diyorum. O da benim fail'im.
Şu workbench abi. Ee, abi yazmayın, yazmayın. Ya Allah rızası için diyorum, yazmayın ya. Gel. Hoş geldin evime, sefa getirdim falan. Ee, gel abi şöyle. Tabi aşırı dibine de girmemek lazım. Öldü. Depozitle abi elinden geldiğince. Ee, ışığımı alayım ben. Jelimi de alayım ben. Ee, glow stick almayacağım. Gelin tavşancıklar. <laughs> Öldüreyim sizi. Tabi tavşanı öldürmek de ayrı bir fantezi benim için. Ve aşırı derece tabi gereksiz. Ee, her neyse ben saçmalıyorum her zamanki gibi. Ezan okunmuyor. Tamam, onu eminim ondan. Ee, yine bu arayı kessem mi ya? Abi. At çöpe. Nasıl olsa tahtadan bol bir şeyimiz yok. Evet, bir yirmi yedi tane daha. Neyse arkadaşlar, ben yine burayı sarayım. Ee, ama sarayım diyorum, keseyim. Ya dediğim gibi e, öf, gider misin sinek? E, çünkü yani dediğim gibi evde, evde beklemekten başka yapacağım hiçbir şey yok. E, sabahleyin yeniden başlatırım ben. Şimdilik bay bay. E, sabah oldu arkadaşlar. E, geri geldim. E, hadi yürüyün gidin eşekler. Ben sana gitmene yardım edeyim istersen. Bu arada ilk defa kaçtıklarını ilk defa görüyorum. Diplerine girmeyi de aş-, aşırı, e, iyice diplerine girmeyi de istemiyorum pek. Olacaklar malum yani. Bunun gibi. <laughs> E, neyse ben boş boş konuşuyorum. Her zamanki gibi. Slime'ın ka-, çakacaklar mı? Yok, çakışmıyorlarmış. Olduğu kadar artık. E, hemen madenimize iniyoruz. Ve her zamanki gibi kronometre tutmadım. E, ama şöyle bir gerçek de var ki, e, e, neydi gerçek? <laughs> Ne, ne diyeceğimi unuttum. E, klasik BigPyro işte. Ne yaparsınız? Lol, delik de açtım.
Hadi yürü git şimdi. Amacımız zaten buraya gelmekti. Ee, lol, arada baklar oluyor her zamanki gibi. Ee, ben şu her zamanki gibi lafını sık sık kullanmama, ku-, sık sık kullanmasam daha iyi olur. Her zamanki gibi susuyorum. Ee, aldık onu da. Lol po-, potion geldi. Potion. Heh. Z ile anlaş-, Z ile aynı şey anlaşılmasın. Tabi okunuşların tam bilmiyorum, o ayrı mesele. Şuraya platform dizelim de biraz. Konuyordu zaten, benim kafa gitti. Tamam, mükemmel. Anam yukarıya bakacak. Yukarıya baktım. Şu çalılığı şey sandım. Düşman sandım. Çalılığı diyorum işte. Her neyse. Abi bu ne biçim glow stick. Glow stick bolluğudur. Evet. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben niye bu lafı diyorsam. Hop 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 hop. Ay, heh. Ee, sıkıntı yok. Zıplayamadı. Zıpla da ha. Bir daha zıpla. <laughs> Böyle olursun işte. Her neyse. Stickisi ne, stickisi ne işe yarıyordu ya? Yapışıp kalıyor muydu? Öyle bir şey mi vardı? Her neyse. Ya bir işe yarıyordur kesin. <laughs> Bizi ilgilendiren kısmı o açıkçası. Ee, hop, bir anlık yine, e, F P S düşüşleri. Bunları almasam şey olur. Iron Skin Potion ne ya? De o o o o çok iyi. beş dakikalığın beş dakikalığına duration herhalde şeydi. Cooldown'la aynı anlama gelmiyor herhalde. Gelmiyor yani diğer, diğer anlam. Ee, düz mantık. Hop. Hop. Kaybın kafaya.
Şu elemanın ne olduğunu hala çözebilmiş değilim. Ee, Hammer'da almaya çalıştığımda direkt beni öldürmüştü hatırlıyorum. Silver değil mi bu? Evet Silver. Aferin bana, doğru bildim. Bu da Iron. Hadi abi. Şimdi taş kırılacak üstündeki. E, hadi be abi. Ha? Ha şöyle oluversin biraz daha ya. Aşağı ineceğim. Biraz daha şuraya bakmak mantıklı diye düşünüyorum. Abi. Uzun önce bir yoldayıma döndü şimdi ama. Abi ben de diyorum niye zıplayamıyor, zıplamıyorsun ya? Yay. Çömlek buldum. Artık onun adı çömlek. Tamam. Gerek yok devamlı. Gel abi gel. Abi. Bir vuramadım gitti ya. Neyse. Silver tamam. Allah! Korktum. O nedir ya? Ateistler. Yok ya, Terraria'da en fazla korktuğum yer bura değil ama. Neyse. Tabii Terraria'da daha yeni olduğumuz için. Ee, neyse. Yay, iron. Biraz daha platform. yirmi beş tane yesin bakalım. Lol. Yanlış oldu neyse. Uğraşmayacağım.
Tamam, ben taktiğini de çözdüm böyle zıplayarak almanın. Ups. Su olmasaydı ölmüştüm. Allah geldi yine bizim eleman. Lan çık şuradan. Allah. Abi tamam. Bu bölüm burada bitiriyoruz. Abi bu ne? Tamam, bunları şöyle pickaxe'e de alacağız. Tamam, ben çıkıyorum. Bay bay. Gelemezsin ama. Hadi görüşürüz beyler. <laughs> Abi adam hard koydu direkt ya. Neyse amacımızdan pek e, amacımızdan pek şaşmayalım diyorum ama. Abi gidiyorum hadi. Gel. Abi. Bay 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 bay. Tamam abi gittim ya. <laughs> Allah'ım ya. İlla öldüreceksin. Abi buraya kadar da gelinmez ama. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor ama. Abi yüz, yüzeye çıktım. Yüzeye kadar beni takip, takip mi edeceksin şimdi? Bildiğin ne diyor abi? Ve öldüm ben zaten. En azından yüzeye yakın bir yere de paralarımız şey olmasın. Su mu? Evet. Abi. Abi. iki bölü otuz değildir herhalde canı. iki bölü otuzmuş. Dalga geçiyorsun. Abi dalga mı geçiyorsun benimle ya? Abi bir vurumluk canı kalmış zaten. Neyse ya. <laughs> Yüzeye vardık zaten. Ee, her zamanki gibi eve dönünce videoyu bitireceğim. Aşırı uzun olması gereksiz olur bence falan. Ee, sustum.
Abi tamam tamam anladım anladım, salaklığım benim. Bu eks, ekstrem bir salaklık oldu. Apayrı mesele zaten. Tamam, müzeye de çıktık. Güneşi de gördük. İkindi vaktine denk gelmişiz. Neyse hadi hayırlısı. Lol. Lan eşit vuruyor zaten. Artistliğin kime senin? Belki biraz daha seed çıkar. Ha gerçi seed'i ne yapacağız o ayrı mesele de. Seed'in var mı? Yok. Gerek yok tabii. Neyse ya eve var eve vardık varacağız zaten. Lucas ne haber? <laughs> Ne yapıyorsun sen burada? Evi şaşırdı Lucas. Hop. Al yersin böyle. Ee, <laughs> ne, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Facebook YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Ee, beğenseniz beğen butonuna basmayı, yorum olarak bizi yollamayı ve devamında izlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bana destek olmak isterseniz videoları e, Facebook, Twitter gibi sosyal platformlarda paylaşab- paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız benim için çok iyi olur. Ee, her zamanki gibi ben e, biçimi yapayım. O slime'de slime biçti abi adamı. Adam diyorum işte, e, tavşanı. <laughs> Her neyse. Ee, iyi günler. Görüşürüz. Bay bay.